Arkadaşlar yangın çok büyük bak. Bu tarafa atlarsa çok sıkıntı.
Tekirdağ'ın Ergene Velimeşe Mahallesi ile Çorlu'ya bağlı Önerler'le Seymen Mahalleleri üçgeninde yangın meydana geldi. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangının büyümesi ve ağaçlık alana sıçraması üzerine bölgeye Ergene'den su tankerleri ve iş makinesi, askeri kışladan itfaiye, havalimanı kurtarma ve yangınla mücadele ve orman itfaiyeleri sevk edildi. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alınarak söndürüldü.
Herkes dikkat etsin Allah rızası için. Şuraya bak abi, her taraf adamın emekleri yandı tükendi ya.
Önerler Mahallesi Muhtarı Yusuf Yıldırım, yangın nedeniyle buğday tarlası, anız ve ağaçlık alan dahil 500 dönüme yakın arazinin alevlere teslim olduğunu ifade etti.
Kiraz mevkiinden çıkıp Önerler Merası'na doğru ilerliyordu. Şu anda TESKİ burada, Çorlu Belediyesi, Ergene Belediyesi hepsi burada. Vatandaşlarımız traktörlerine geldi. Şu an hemen hemen kontrol altına alındı yangın. Herhangi bir can kaybı falan yok. Şu anda var ya, tam olarak kestiremiyorum çünkü çok büyük bir alan yandı.
Jandarma ekipleri yangınla ilgili incelemelerini sürdürüyor.